Merhabalar, iyi akşamlar. Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Ben Bülenttuncay. 10 dakikada sporda bugün neler yaşandı? Bir göz atacağız, bir küçük değerlendirmede bulunacağız. Gündeme damgasını vuran iki olay var. Bir tanesi Fenerbahçe Kulübü'nün Metin Sipahioğlu üzerinden yaptığı açıklamalar bugün Fenerbahçe televizyonuna çıktı ve Metin Bey Galatasaray, Galatasaraylı yöneticiler, Galatasaray Başkanı hakkında çok sert ifadelerle bir bildiri yayınladı. Bildiri diyelim, çok uzun bir söyleşide çeşitli suçlamalarda bulundu ve Nihat Özdemir bugün Kadir Kardaş'la beraber beIN Sports'ta ziyaret gerçekleştirdi ve bu ziyarette sonrasında enteresan açıklamalar yaptı. Bunları değineceğiz ama ondan önce çok kısa bir spor turu yapalım. Öncelikle bir başsağlığı dileğimiz var. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta da forma giyen Türk futbolunun efsanelerinden birini bugün kaybettik. Özcan Arkoç 83 yaşında aramızdan ayrıldı. Çok önemli bir spor adamıydı. Metin Oktay'ın meşhur Fenerbahçe Galatasaray maçında ağları delen golünde kalede olan isimdi. O kaleciydi. Daha sonra yurt dışında oynadı. Yurt dışında Almanya'da Bundesliga'da teknik direktörlük yapan ilk Türk spor adamı oldu. Spor dünyasında çok önemli kazanımlar elde eden çok kıymetli bir spor insanını kaybettik. Mekanı cennet olsun diyelim. Ozan Kabak'la ilgili yine dün Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turunun ilk maçları vardı ve Liverpool Leipzig'i Macaristan'da oynanan maçta 2-0 yendi. Ozan Kabak oylamada maçın en değerli futbolcusu seçildi. O da ilklere imza atan bir performansla böyle bir arenada yer alıyor. Kendisini tebrik edelim Ozan Kabak'a. Diğer maçta ise Paris Saint-Germain Barcelona'yı 4-1 mağlup etti. Bu karşılaşma Barcelona açısından artık tehlike çanlarının iyice çaldığının işareti. Bu karşılaşmada Pique'nin Griezmann'a garis küfürler savurması ve İspanyol basının bunu ön plana çıkarması enteresandı. Neymar'ın da attığı bir tweet var. Şaka gibi penaltı diyor. Sakatlığı nedeniyle kadroda değildi. Karşılaşmayı televizyondan izledi ve Barcelona'nın penaltısı için bu ifadeyi kullandı ama bu tehlikeli, biliyorsunuz, VAR'la ilgili eleştirisi nedeniyle rezalet diye bir paylaşımda bulunduğu için Neymar daha önce ceza almıştı. UEFA bu davranışları, bu tür eleştirileri hoş karşılamıyor ve buna yönelik yaptırımlar uygulanıyor. Neymar da bunun ilk örneklerinden biriydi. Şimdi tekrardan attığı tweetle yeni bir cezanın da kapısını sanki aralıyor diyelim.
Cüneyt Çakır'la ilgili bir gelişme. Tabii Ali Palabıyık ve Cüneyt Çakır bu hafta Avrupa Kupalarında maç yöneten iki hakemimiz olarak ön planda ve İstatistikçiler Birliği <laughs> söyleyebilirsem gazetecilerden oluşan bir birlik yüzyılın en iyilerini seçmiş ve Cüneyt Çakır yüzyılın en iyi ikinci hakemi seçilmiş. Avrupa merkezli bir yapı bu. Felix Brych Alman hakem, en çok oyu alan isim ve İngilizlerin meşhur hakemi Webb de üçüncü olmuş. Cüneyt Çakır yüzyılın en iyi ikinci hakemi seçilmiş. Türkiye'de hiçbir yerde <laughs> beğeni toplayamıyor ama Avrupa'da çok ön planda. Göztepe'de enteresan bir gelişme var. Göztepe yabancı bir ortakla, bir fonla anlaştı ve devirlerinin bir kısmı, hisselerinin bir kısmını Mehmet Sepil, biliyorsunuz anonim şirket Göztepe, bu fona devretti. Yabancı yatırımcının ya da dış yatırımcının sermayenin futbola girişinin ilk kapısı Göztepe İzmir olduğu gibi görünüyor. Enteresan bir gelişme. Bunun da devamı gelecektir diye tahmin ediyorum. Fenerbahçe Göztepe maçının pazar günü oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün gerçekleştirdi. Gustavo ve İrfan Can özel program çerçevesinde çalıştı. Pelkas ise takımla beraber çalışmalara başladı. Pazar günü Kadıköy'deki maçta sahada olabilir diyelim. Ve Galatasaray Alanya, Antalya'ya gitti. Alanya'ya geçiyor. Falcao ve Feghouli'nin kadroda olduğunu hemen belirtelim. Bu iki oyuncu uzun bir aradan sonra Galatasaray kadrosunda yer alıyor. Bu bilgiyi de verelim ve Nihat Özdemir'e geçelim. Nihat Özdemir, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı beIN Sports'a, yayıncı kuruluşa bir ziyaret gerçekleştirdi. Tabii ki ihale gündemde. Bu ihalenin 5 sene olacağını açıkladı. Şimdi bir kafa karışıklığı var. Öncelikle bunun altını çizelim. İhale bu sezonun sonunda Mayıs ayında gerçekleştirilecek. Daha sezon, yani beIN Sports'un yayın haklarının elinde bulunduğu süre önümüzdeki sezonu da kapsıyor. Bu ihale, yani 5 senelik ihale 2022-2023 sezonundan başlayacak bir ihale. Önümüzdeki sezon yine beIN Sports'ta. Bununla ilgili değil, bir sonraki sezonun ihalesi devreye girecek. Bunun da yer aldığı bir görüşme ama bununla ilgili pek ayrıntı vermedi Nihat Bey. Hamit Altıntop'un istifası ile ilgili bir soru soruldu. Hamit Altıntop bizim geleceğimizdir, çok önemli bir değerimizdir dedi. Çok fazla topa girmedi ve ama Hamit Bey'in kalması ve bizle beraber olması yönünde bir görüşü olduğunun altını çizdi. Sosyal medyaya takılmıyoruz dedi. Instagram'dır, Twitter'dır, Facebook'tur. Bu tür yapıların içinde yer almıyoruz. Buradan da etkilenmiyoruz dedi. Seyirci için enteresan bir açıklamada bulundu. 1 Nisan'dan itibaren seyirciyi konuşabiliriz. 1 Nisan'a kadar Sağlık Kurulu'ndan bir karar çıkamayacağı için bu maçlar seyircisiz oynanacaktır. Ama 1 Nisan'dan sonra seyirciyi açabiliriz Sağlık Kurulu'nun yönlendirmesi doğrultusunda dedi. Tabi burada hemen belirtelim, eğer 1 Nisan'dan sonra oynanacaksa Galatasaray Beşiktaş ve Galatasaray Trabzonspor derbilerinin Seyircili oynanma ihtimalinin söz konusu olduğunu da altını çizelim. VAR'la ilgili dünyanın en iyi VAR uygulamalarından birine sahibiz dedi. VAR uygulamasına destek verdi ve Türkiye-Hollanda milli maçı var. Bu karşılaşmayla ilgili Türk Telekom'da oynamayı planlıyorduk ama stadın zeminini gördükten sonra Şenol hocamız bu konuda çok emin değil, kafası karıştı. Olimpiyat stadını alabiliriz. Çünkü Olimpiyat stadının drenaj sistemleri çok iyi. İyi değil, çok iyi bir stadımız var. Olimpiyat stadının zemini. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi finali oynanacak bu senenin sonunda, Mayıs ayında. O yüzden Hollanda maçını da buraya kaydırabiliriz. Şenol Hoca ile görüşüyoruz. Onun da talebi doğrultusunda bu adımı atabiliriz dedi. Ve çok enteresan, bence önemli bir çıkış. Kulüplerin sorumluluğundadır dedi altyapılar. Zeminlerin kötü olması, drenaj olması lazım. Yani suyu toplayan bir alt mekanizmanın olması lazım. Bunun için de yatırım gerekiyor. Kulüpler bu yatırımı yapmalı ama kulüpler bizden destek isterse, yönlendirme isterse biz yönlendirme konusunda kendilerinin her zaman yanındayız dedi. Yani altyapı sistemlerinin zayıflığı konusunda sorumluluk bizde değil kulüplerdedir dedi. Ama kulüplere de isterseniz bize gelin, biz size yardımcı oluruz mesajını net bir şekilde verdi. Ve günün en önemli çıkışı Fenerbahçe iletişimden sorumlu yöneticisini ekrana çıkardı. Fenerbahçe televizyonunda çok uzun bir röportaj gerçekleştirdi. Metin Sipahioğlu ve Galatasaray konulu bir açıklama zinciriydi. Çok sert açıklamaları var ve yalan ve iftira başlığı altında, konu başlıkları altında 1 yalan 1, yalan 2, yalan 3, yalan 4, yalan 5 diye devam eden bir silsileyle bunları açıkladı. Galatasaray'la Kadıköy'de oynanan Fenerbahçe derbisine yönelik açıklamalar bunlar. Ne dedi peki Metin Sipahioğlu? Çok özetle söylersek bununla ilgili söylemler yine Futbol Medya'nın YouTube sitesinde var efendim, tam metni aynı zamanda bizim YouTube kanalımızda da konuşmanın bazı bölümleri yer alıyor. Oradan da takip edebilirsiniz. 1907 şifresini söyledi Galatasaray dedi. 1907 diyen giriyor dedi. Böyle değil dedi. Bunu tamamen yanlış anlamışlar ve yanlış yönlendiriyorlar dedi. 1907 ve protokol tribünleri yan yanadır. Yönlendirme açısından gelenlere soruldu. Ona göre tarif edildi. Yoksa böyle bir şey söz konusu değildir. Ve 3000 kişi diyorlar. 3000 kişi nerede dedi. 250 kişi alındı dedi. Eğer 1907 deyip girseydi dedi 200-250 kişi değil 200-250 bin kişi gelirdi ve o gün stada girmeye çalışırdı. Böyle bir şey yok dedi. Mustafa Cengiz'in kimlik kontrolünden geçirildiği iddialarına da yanıt verdi. Bir kere bu bizim değil, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün denetiminde olan bir yapıdır protokol tribünleri ve Mustafa Cengiz ekibiyle beraber geliyor dedi. O sırada görüntüler de verildi. Minibüs yanaşıyor, minibüsten iniyorlar. Galatasaray yönetimi 20 kişilik bir ekip ve stat'tan giriyorlar. Farklı kameralardan bu giriş anını gösterdi Fenerbahçe televizyonu ve burada Metin Sipahioğlu diyor ki Mustafa Cengiz'e kesinlikle bir kimlik kontrolü yapılmadı.
Hatta Mustafa Cengiz bütün heyetin tek tek girmesini bekledi. Arkasından kendi girdi. Herhangi bir kontrol olmadı. Bir dakikanın altında bütün ekip stada girişi gerçekleştirdi. Bunlar tamamen yalan ve iftiradır. Zaten bizim sorumluluğumuzda değil. Artı kimlik de sorulmadı. Bu da normal bir prosedürdür sorulmaması. Bunda da eleştirilecek bir nokta yok dedi. Sipahioğlu Galatasaray Kulübü'nün yanlış yönlendirildiğini söyledi. Olta TV diyor ki abi maçlar ne zaman seyircili olacak? 1 Nisan'dan önce olmayacak. 1 Nisan'da olup olmayacağını da Sağlık Kurulu'nun raporu belirleyecek. Federasyon açıklaması bu şekilde. Biz tekrar Fenerbahçe'ye dönersek Metin Sipahioğlu Arda Turan'la ilgili açıklama yaptı. Arda Turan'ın görüntülerini de bazı kaynaklar bilinçli olarak yaydı dedi. Böyle değil. Etebo kendi oyuncuları yaydı. Hatta Etebo'nun da PFDK'nın 38. maddesi gereği ceza alması gerekir. Bu tür hareketleri, küfür ve hakaret içeren paylaşımları yaydığı için dedi. Ama biz bunu peşinde değiliz ama olay buraya kadar gider. Bırakın Arda Turan'ı, Etebo bile ceza almalıydı dedi. Yusuf Günay'a sert bir çıkışta bulundu. Militan ifadesini kullandı. Maça gelen insanlar, sağlık personeli için, seyirci statüsünde alınan insanlar için sözlerine dikkat etsin, nereye gittiğini hesap etsin dedi. Abdurrahim Albayrak'ı suçladı. 3 tane Fenerbahçe oyuncusuna şantaj yapıyor dedi açıkça. Fotoğrafları var diyor dedi. Biz böyle bir şey yok dedi. Biz gittik 2-3 günde aldık geldik dedi bu oyuncuları. Bununla ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Ve Galatasaray yönetimi bu algıyı başka yönlerde de yapıyor dedi. Geçen sene zorlu buluşması, zorlu algısı ortadaydı. Bu sene de Rıdvan Dilmen sezonu adı altında bir algı oluşturuluyor ve medyadaki uzantılarıyla bu körükleniyor. Bunlarla mücadele edeceğiz dedi. Günün kısa bir özeti buydu efendim. Yarın yine buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.